Merhaba değerli izleyenler. Boşanmanın ardından kendini yenilemeye kararlı olan Hadise, Roma tatiline çıktı. Sosyal medyadan peş peşe paylaşımlar yapan popçunun, anahtar kolye takması da oldukça dikkat çekti. kırk milyon T L'ye yalı dairesi alan Hadise, Roma'ya gitti. Anahtarlı kolyesini hiç çıkarmaması dikkat çekti. Hayranları, aşk mı arıyor, dedi. Hadise ağzı kulaklarında pozlarıyla adeta nispet yaptı. Takvimin haberine göre, Mehmet Dinçerler ile beş aylık evliliğini bir Ekim'de sonlandıran ünlü şarkıcı, Yeniköy'de yeni aldığı ve fiyatının kırk milyon T L olduğu yalının sorulması üzerine, "Yeni evim bana hayırlı olsun," diyerek çıkan haberleri doğrulamıştı. Geçtiğimiz günlerde kırk milyon T L'ye yalı dairesi alan Hadise İtalya'nın en gözde yerlerinden Roma'ya kendini attı. Hadise Roma'da, yazarak takipçilerinin beğenisine sunduğu kareleri çok beğenildi. En çok dikkat çeken ise boynundaki kolyesi oldu. Anahtar bir kolye takan güzel şarkıcı Roma'daki fotoğraflarının hiçbirinde bu kolyeyi çıkarmadı. Paylaşımlarında sık sık kolyeyi ön plana çıkaran ünlü şarkıcı için, kalbinin kapısını kapatıp, anahtarı boynuna asmış ya da, hayatında biri mi var? Yorumları yapıldı. Anahtar kolyeler açılma ve kapanmayı betimler. Sırların ve gizemlerin ortaya çıkışı dışında, özgürlük, merak ve yeni yollar gibi anlamları da destekler. Haberimiz bu kadar, lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.